Hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere Excel'de VLOOKUP yani düşey ara formülüyle iki listenin nasıl karşılaştırıldığından bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Şöyle de bir hikayemiz olsun. Şirketimizde çalışan bütün personelin listesine ihtiyacımız var ve bunun için insan kaynaklarından bu listeyi talep ettik. Fakat bize dediler ki veri sistemimizde bir sıkıntı olduğu için iki defa veriyi çekmek zorunda kaldık. Size iki ayrı liste gönderiyoruz. Fakat dikkat edin, bu iki listede birbirini tekrar eden veriler olabilir. Bir listede olan veri diğer listede olmayabilir. Dolayısıyla e, bu verileri temizleyerek gitmeniz gerekiyor dediler. Şimdi dolayısıyla benim elimde iki liste var. İkisi de benim şirketimde çalışan personelin listesi. Fakat ben bu iki listeyi birleştirerek tek bir liste haline kopyala yapıştır tekniğiyle gidemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi burada olan bir sicil burada da olabilir. Veya burada olan sicil diğer listede olmayabilir arkadaşlar. Gelin bunu VLOOKUP'la yapalım. Bu sizin elinizde herhangi bir liste olabilir. Bir ürün listesi olabilir. Yine bir personel listesi olabilir. Öğrencilerin listesi olabilir. Hiç fark etmez. Oldu da iki listeyi karşılaştırmak durumunda kaldınız. Kesinlikle ve kesinlikle kullanmanız gereken tek formül var. O da VLOOKUP. Hadi gelin hep birlikte yapalım. Buraya kontrol diyorum ve formülümü yazmaya başlıyorum. Eşittir VLOOKUP dedim. Klavyeden tab tuşuyla formülün içine girdim. Neyi arıyorsun dedi. İşte bu sicili arıyorum. Karşılaştırma yapacağız ya. Diyeceğim ki bu sicili burada ara. Varsa eğer yanına sicilin kendisini getir. Ne yapacak? Bu sicili arayacak. Noktalı virgül. Nerede arayacak? Şu ilk sütunu seçmem yeterli. Çünkü bu sicilin olduğu gibi gelmesini istiyorum. İsim soy isme gerek yok. Tekrar noktalı virgül. Dikkat, index number kaçıncı veriyi getirecek? Zaten bir sütun seçtik. Birinci veri. Tekrar noktalı virgül. Her zaman VLOOKUP'ta en son yazdığımız şey sıfırdı. Yani gördüğünü olduğu gibi getir diyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın buradan ne anlıyoruz? elli sekiz on dört burada mevcutmuş ki karşısına elli sekiz on dördü olduğu gibi getirdi. Şimdi hücreme tıkladım. Altta çıkan artı işaretine çift tık yaptım. Gördüğünüz gibi bütün formülü kopyaladık.
Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bakın, bazılarını olduğu gibi yazdı ama bazılarında N A dedi. N A ne demek? Ben bu sicili bu listede bulamadım diyor bana Excel. Eğer bulamadıysa buradaki sicilleri, o zaman buraya sicil bulunamadı yazsın. Değil mi? Daha hoş görünür listemiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Tekrar ilk hücreme geliyorum. VLOOKUP'ın başına geldim. Bir formül daha öğreneceğiz. If error formülü arkadaşlar. Türkçe'de eğer hatadır bu formülün adı. Tab tuşuyla içine girdim. Bana diyor ki önce bir değer yaz. İşte benim değerim burada zaten, ben yazmıştım. Bu kocaman VLOOKUP formülü hiç gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Bunun getirdiği nihayetinde bir değerdir. Bakın bunların hepsi VLOOKUP. Bulduğu zaman değeri yazar, bulamadığı zaman N A yazar. Dolayısıyla bu zaten bizim değerimiz. Geldim buraya noktalı virgülü koydum. Diyor ki bana, eğer ben bir hata bulmazsam olduğu gibi değerin kendisini getireceğim. Peki if error, yani eğer hata bulursam ne yapayım? Diyorum ki sicil bulunamadı yaz. Burada bir dikkat. Her zaman Excel'de formülün içine sicil bulunamadı gibi bir metin yazacaksak tırnak işareti içerisine alınır arkadaşlar. Yoksa Excel bu yazılanı tanımaz. Yani iki tırnak arasına aldığın şey Excel'e göre her zaman bir metindir. Parantezi kapattım. Enter'a bastım. Bakalım şöyle biraz büyütelim. Şimdi çift tıkla bütün formülü kopyalayalım. İşte burada. N A'ların yerine artık sicil bulunamadı yazdı. Çok daha hoş bir görüntü oldu. En azından insanlar burada, yani bu raporu siz sunacağınız zaman bu N A'lar nedir demezler. Sicil bulunamadı olarak karşılarına çıkar. Peki listemiz hazır olduğuna göre, kontrolünü sağladığımıza göre son yapmamız gereken şey her zaman formülden çıkarmak. Çünkü bu formül bu listedeki verileri alır. Bu liste kaybolduğunda bir sıkıntı yaşamamamız adına C sütununu komple seçtim. Sağ tık kopyala dedim ve sağ tık bir, iki, üç yani değer olarak yapıştır dedim. Escape'e basarak çıkıyorum. Gördüğünüz gibi artık formülden çıktı.
Peki şöyle bir data sekmesinden filter diyelim. Kaç kişiyi bulamamış ona bakalım. üç yüz doksan altı kişi vardı burada ilk satırı saymazsak. Buradan filtrele diyorum. Hepsinin seçimini kaldırdım. En aşağıya geldiğimde sicil bulunamadığı seçiyorum. Bakalım kaç kişiymiş? kırk bir kişi. üç yüz doksan altı kişiden kırk bir kişiyi, buradaki kırk bir sicil bu listede yok diyor arkadaşlar. Peki ne yapacağım ben? Listemin tam olması için buradaki kırk bir sicili getireceğim, kopyalayacağım ve buradaki listenin altına yapıştıracağım. Hemen şöyle bir uyarıda bulunayım. Bu işlemin aynısını çift taraflı kontrol olması açısından buraya da yapmamız gerekecek. Onu da egzersiz olması açısından size bırakayım. Sizi çok fazla sıkmak istemiyorum aynı formülleri yazarak arkadaşlar. Burada yaptığımız formülün aynısını buraya da yazacağız. Bu sefer diyeceğiz ki elli üç yirmiyi burada ara, kendisini getir karşısına ve eğer yoksa sicil bulunamadı yaz diyeceğiz ve o zaman da burada olup ama bu listede olmayan sicilleri bulmuş olacağız. Evet, VLOOKUP'la iki listenin karşılaştırılması da bu şekildeydi arkadaşlar. Yorumlarda her zaman bize sorularınızı sorabilirsiniz. Mail atabilirsiniz. Seve seve cevaplarız. Ben açıklama kutusuna hem VLOOKUP'ın hem de kullanmış olduğumuz yeni formülümüzün, yani IFERROR formülünün kullanışını tekrar yazacağım. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.